Merhaba, bugün kabak tatlısı yapacağım. Dondurucuda kabağım vardı. Yaklaşık 20 dilim kadar küçük dilimler. Dondurucudan çıkarttım. Kabak tatlısı yaparken dondurucudan çıkarttığımız kabakları hemen tencereye koymamız gerekiyor. Yani çözülmesini beklemeyeceğiz. Çünkü o zaman çok yumuşak ve değişik bir tat alıyor. Ben dondurucudan çıkarttım. Hemen tencereme koydum. Yarım su bardağından biraz az şekerim var. Üstünü süslemek için ceviz ve tahin. Şimdi şekeri içine koyacağım. Tenceremin ağzını kapatacağım. Kısık ateşte yavaş yavaş eriyerek pişecek. Gördüğünüz gibi kabaklarımız kaynıyor. Suya hiç gerek yok. Şekerle birlikte kaynayacak. Kabağımız suyunu çekti. Gördüğünüz gibi yumuşacık olmuş. Kendi suyuyla pişti ve şekerle yumuşacık olmuş. Kapatıyorum. Dinlenmeye bırakacağım. Kabakta ne kadar dinlenirse kabak tatlısı o kadar güzel oluyor. Hatta bir gün öncesinden yaparsanız daha lezzetli olur. Kabak tatlımız hazır. Şimdi ben tahinini de dökeceğim. Tahini çok güzel oluyor. İsterseniz sadece cevizle de yiyebilirsiniz. Birkaç parça da ceviz atabiliriz. Afiyet olsun.